Yaban hayvanlarıyla karşılaşma, evet hayır. Yaban hayvanlarını gördüğümüzde onlara yaklaşmak doğru mudur? Hayır. Yaban hayvanları genelde insanlardan uzak mı durur? Evet. Çöpler hayvanları kamp alanına çeker mi? Evet. Ayı gördüğümüzde kaçmak doğru mudur? Hayır. Ayı ile karşılaşınca yüksek ses çıkarmak faydalı olabilir mi? Evet. Ayıdan tırmanarak kaçmak mümkün müdür? Hayır. Ayılar yiyecek kokusunu kilometrelerce öteden alabilirler mi? Evet. Deodorant, parfüm gibi kokular yaban hayvanlarını kamp alanına çekebilir mi? Evet. Yılan zehirli olmasa bile ısırığı tetanoz yapabilir mi? Evet. Ayı, kurt, tilki, kirpi, köstebek gibi hayvanlar kuduz bulaştırabilir mi? Evet. Yaban domuzları tehlikeli olabilir mi? Evet. Domuz yavrularına yaklaşmak güvenli midir? Hayır. Yaban domuzu genelde insandan korkup kaçar mı? Evet. Domuz saldırısında genelde ağaca tırmanmak işe yarayabilir mi? Evet. Kurtlar insanlara her zaman saldırır mı? Hayır. Sürü halindeki kurtlar daha tehlikeli olabilir mi? Evet. Çakal insanlar için genelde ölümcül bir tehdit midir? Hayır. Akrepler gece daha mı aktif olur? Evet. Ayakkabıları gece çadırın dışında bırakmak akrep sokma riskini arttırır mı? Evet. Sincaplar çadır delip yiyecek çalabilir mi? Evet. Gece yüksek sesle konuşmak hayvanları uzaklaştırabilir mi? Evet.